Boruyu bu şekilde görebilirsiniz. Burası da duvar. Tuvaletin duvarı. Şu şekilde görünüyor her şey. Cihazda sayamayacağım birçok özellik var. Kullanımı basit ve kolay. Yani piyasadaki şu an en üst düzeydeki cihazlardan birisi. Sınıfının en iyilerinden. Şimdi palet değiştirip bir de bakalım. Soğuk ve sıcağı yine aynı şekilde gösteriyor. Tut. Yakınlaştır biraz kamerayı. Daha net göstersin. Tekrar palet değişeceğim. Getir. Biraz daha gel. Netliği mükemmel. Cihazın led lambası, otomatik ayarlaması, ekran dijital, ekranı HD. Wi-Fi, Bluetooth özelliği var. Ekran dokunmatik. Cihazın çantasına bakalım. Cihazın çift adaptörü var. Bir tane kendi altta, bir tane de yedek olarak. Şarj aleti. Çift batarya şarj aleti. Normal makinenin üstündeyken şarj. Ekranın koruma kapağı. Dur kızım. Bu şekilde. Üstten de göster koruma kapağını. Şimdi görüntüye bakalım tekrar. Lazer. Cihazımızın tanıtımı bu kadar. Bazı yerlerde kesinlikle test pompası kullanmaya bile gerek kalmıyor. Soğuk ve sıcak %100 duyarlı. Çift nokta belirleme. Tamamdır.